Ba gel bostana gel vay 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 yar yandım. Dile gel destana gel neynim neynim neynim. Dile gel destana gel neynim neynim neynim. Anan izin vermezse vay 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 yar yandım. Yalandan hastalan gel neynim neynim neynim. Yalandan hastalan gel neynim neynim neynim. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yar yandım. Kalsa nefesten ayrı neynim neynim neynim. Kalsa nefesten ayrı neynim neynim neynim. Bağına girmiş gibi vay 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 yar yandım. Gülünü dermiş gibi neynim neynim neynim. Gülünü dermiş gibi neynim neynim neynim. Geç buldum tez yitirdim vay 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 yar yandım. Oldum düş görmüş gibi neynim neynim neynim. Oldum düş görmüş gibi neynim neynim neynim. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. Ayrı bostan ayrı, ağlamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yar yandım. Kalsa nefesten ayrı neynim neynim neynim. Kalsa nefesten ayrı neynim neynim neynim.
Evet sevgili seyircilerimiz, e, yine burada da yeni bir bağ sistemi yapılmış. Yine başkanımdan ondan da bilgileri alacağım. Evet başkanım.
Şimdi biz e, iki bin on beş yılında bir proje yaptık Büyükşehir Tarım Daire Başkanımızla. E, başkanımız da sağ olsun, Büyükşehir Belediye Başkanımız dedi ki yapın. Biz proje yaptık. Bu yeni sistem. Daha bu e, şu, şu sistem e, ilimizde Gaziantep'te hiç yok. Yeni bir sistem olarak on üç kişiye, çiftçimize beşer dönüm bağ yaptırdık. Bundan da inşallah çok memnun olurlar. Çiftçilerimiz şu anda memnunlar. Gelişmesi de güzel. Yani bu e, eski bağdan dönümünden iki yüz kilo üzüm alırken bunun dönümünden e, beş altı ton üzüm bekliyoruz inşallah.
Cinsi ne bunun?
Cinsi bunun e, çeşit diktik. Hem siyah üzüm var, hem beyaz üzüm var. E, karışık çeşit olarak on üç tane çiftçimize bağ yaptık.
Yani hep e, Şehitkamil Ziraat Odası olaraktan gerçekten biz geçen sene de yine sizinle böyle program yapmıştık. Hep yenilikler, hep çiftçiye bilgi veriyorsunuz. Ne bileyim e, bu tür yenilikleri yapıyorsunuz. Sabah da yine bu domatesle ilgili e, çekimlerimizi, görüntülerimizi de yaptık, konuşmalarımızı da yaptık. Gerçekten sevgili seyircilerimiz, hep söylediğimiz gibi işte e, kafanıza takılan e, bir şeyler varsa, bilmediğiniz, anlamadığınız bir şeyler varsa işte ziraat odaları sizleri bekliyor. Gelin bilgilerinizi alın. Yani boşa kürek çekmeyin. E, hangi ürün verimliyse onları dikin, onları yetiştirin. Eski sistem diyor dönüme iki yüz kilo, bunlar beş ton, altı ton diyor. Yani çok ciddi bir rakam bunlar.
Tabii tabii beklentimiz o. Şimdi eskiden Şehit Kamil'de e, tabii Gaziantep'in Şahinbey'inde olsun, Şehit Kamil'de olsun, e, sada her taraf bağımız çoktu. Şu anda bağcılık e, bitmek üzereyken bizim buraları bağ bölgesi, artı bir de dökülgen üzümü der, çeşit dökülgen diğer, diğer illerde de bu üzüm olmaz. Olmadığı gibi biz bunu yaygınlaştırıyor ki daha çok ürün alsın, çiftçimiz geri bağcılığa dönsün. Şu anda dönüş de var. İnşallah bir de üzüm e, pekmez birliği kurmak için çalışmamız var.
Dökülgenden doluyor zaten pekmezle.
Tabii pekmez de dökülgenden oluyor. Bizim Antep'te e, hem pekmez hem sucuk hem biz bastık derik. Bunları daha çok yaygınlaştırırsak üreticimiz para kazanır. E, Şehit Kamil'de Büyük ele çok bir arazimiz yok. Hep ufak araziler. Bunları artık böyle bir yenilikle çiftçimizi mağdur etmeden, çiftçimiz az yerden çok ürün alması için bunlar güzel bir proje. Sağ olsun bize destek veren e, belediye başkanımız. Bunu inşallah ileriki bir zamanda yaygınlaştırırız. Yaygınlaştırdığımız kimi? Burada bu çiftçimiz para kazanırsa öbür çiftçimiz kendi imkanıyla da kurabilir bu tesisleri. Kursun ki çiftçimiz para kazansın.
Yani hem çiftçiye hem ekonomiye hem ülkemize bir faydası olsun.
E tabii ki, tabii ki. Çiftçi üretmeli ki millete, devlete faydası olsun. Yani çiftçi şimdi ürettiği zaman sadece kendine mi çalışıyor? Yok. Çiftçinin sırtından ne kadarı halından tuttur, şehrin içine ya gitsin işte marketiymiş, bakkalıymış.
Her üretici bir de tüketicidir başkanım.
E, tüketici işte bizim maalesef o da yiyor.
Şimdi yani üretici üzüm üretiyor da yemiyor mu? O da yiyor.
Maalesef bizim Türkiye'de de e, yanlış bir uygulama var. Şimdi üretici para kazanamadığı kimi tüketici de pahalı yiyor. Arada parayı kim kazanıyor?
O da var.
Bunu aracı kazanıyor.
Toplu sürücü var.
İnşallah o da e, bir düzene biner diye umudundayım. Bunu gereken vekillerimize, bakanlarımızın da bilgisi var. Tarım Bakanımız dahi bunu duydu. Aracı e, buradan çok para kazanıyor. Haksız bir kazanç bu. Tamam, kimse zararına çalışmasın, para kazansın da. Ya çiftçi bir senede kazandığını bu adam bir günde kazanıyor. Bu da yazık, bu da olmaması lazım.
Yani
En azından tüketici ucuz yesin. Çoluğuna çocuğuna iki kilo alacağını dört kilo alsın.
elli kuruşa bahçeden alınıyor, beş liraya biz marketten yiyoruz.
Tabii ki şimdi şu anda e, haldan bin kağıda domates alıyorsa tüketiciye üç kağıda veriyor bu adam. Bu arada para nereye gidiyor? Aracı bu kadar para kazanmaması lazım. Hem üretici hem tüketiciye yazık oluyor bu işler.
İnşallah onlar da çözülür diyoruz. Tabii ki sizlerin de yardımınızla, desteğinizle. Başka?
İnşallah işte Şehit Kamil'in örnek çiftçimiz Yirmi Köy Muhtarı Ali Yaşamalı.
Şimdi daha önce gerçekten on bin T K'ten aldığımız şeyi şimdi beş yüz T K'ten alayım. Daha önce de Ziraat Odaları Başkanı vardı. Biz gerçekten böyle bir şeyi görmedik. Sağ olsun başkan bizi gezdirdi, bu şeyleri gösterdi. Bu, bu asma bağlar, bu şeyler çok güzel verim almaya başladı. Yani daha önce böyle bir şeyi Ziraat Odaları Başkanları da vardı, görmedik böyle bir şeyler. Şimdi çok faydasını gördük. Başkan sağ olsun. Bu gezilerde falan da bize bu şeyleri, daha önce şeyleri gördük. Hep millet de bu şeyleri gördükten sonra güzel verim almaya başladı. Bunları yaptı. Şu anda güzel verim alıyor millet yani.
Yani ilgilenen olursa, ilgi alaka olursa diyorsun,
Evet evet.
Tabii ki
Tabii tabii.
şeyler değişiyor.
Başkan sağ olsun. Yani bunları millete öğretti. Daha önce hiç görmedik de biz bunları. on bin T K'ten şimdi aldığımızı beş yüz T K'ten alıyoruz.
Güzel.
Hemen de deneyle. Şimdi GAP TEYAP'la biz birlikte çalışıyoruz iki bin on üç yılından bu yana. Her sene çiftçimizi işte modern bağcılığı, kiraz bahçesini olsun, elma bahçesini olsun geziye gö- götürürüz. Gezerek de görerek işte çiftçilerimiz gördüler. Orada biz niye yapmayalım? Burada oluyor da bizde niye olmasın kimisinden. Biz de onları yaptık. Şimdi hakikaten de Kiyam'ın dediği gibi beş bin tiyekten alacağımız mahsulü beş yüz tiyekten alıyoruz. Bu da güzel bir şey. Yani hem maliyet ucuz hem verimi yüksek. Biz maliyeti ne kadar azaltırsak, ürünü o kadar çoğaltırsak çiftçinin bir karınadır.
Tabii. Tabii.
Şimdi Semgeli bir arkadaşımız var. sekiz yüz tiyekten kırk ton alıyorum diye. O da iki bin lira, işte iki liradan da halda benim üzüm bekliyor. Daha önce ben bunu diye yani çok da iyi bir bağcı. Samimi söyleyeyim ki yirmi bin tiyekten alamazdım diye. Böyle ha sekiz yüz tiyekten aldığımı çok büyük şeyi var, bağları da var kendinin. Alamazdım diye. Şimdi sekiz yüz tiyekten kırk tane yakın üzüm alayım diye. iki liradan da değil, halda değil sırada bekliyorlar. Üzümü getirmeyi diye. Çok da kaliteli yani.
Ne güzel. Yani sizler de niye yapmayasınız? Başkanımı bulun veya mühendislerini bulun. Bu tür sisteme de sizler de geçin. Sizler de kazanıyoruz. Peki yine çok teşekkür ediyorum. Bizlerden ayrılmayın.
Bülbül havalanmış yüksekten uçar, has bahçe içinde gülüm var değil. Seni seven aşık serinden geçer, güzeller içinde yarim var değil. Seni seven aşık serinden geçer, güzeller içinde yarim var değil.
Ben seni seviyorum, sen de sev beni. Mevlam bir kararda koymaz insanı. Bir gün olur sen de ararsın beni. Şurada bir divane yarim var değil. Bir gün olur sen de ararsın beni. Şurada bir divane yarim var değil. Ben seni seviyorum can ile candan. İnsan kemlik bulmaz sevdiği yardan. Canım esirgemem billahi senden. Götür sat pazarda.